Herkese merhabalar, ben Banu, hoş geldiniz. Kanalıma ve bana ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda kişisel gelişime dair, kariyere dair, iş hayatına dair, liderliğe dair ve insan kaynaklarına dair pek çok içerik üretiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Ee, kanalıma ilk defa denk geldiyseniz diğer videolara da bakın. Hoşunuza giderse abone olmanız beni çok sevindirir. Ee, ve minik zil işaretine basarsanız yeni yüklenen videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Çünkü haftada bir, maksimum iki defa video yüklemeye özen gösteriyorum. Ve ben bu videoda da bir kez daha altını çizmek istiyorum ve size hatırlatmak istiyorum. Ee, zorunlu olmadıkça lütfen dışarıya çıkmayalım ve ellerimizi çok iyi yıkayalım ve en iyi şekilde korunarak bu süreci en minimum zararla atlatmaya çalışalım diyorum. Bu videoda ise e, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, e, benim işim kariyer ve insan kaynakları olduğu için bu konularda e, bilgi birikimimle sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Bu videoda da kariyer hedeflerinize ulaşmakla ilgili bazı ipuçları vermek istiyorum. E, bu genellikle E, ne kadar da iş hayatında deneyimli olursa olsun kişi sancısı duyulabilen bir konu. Yeni mezunlarda farklı türde sancılar var. İlerleyen kariyerinin ilerleyen aşamalarında ise insanlar gene farklı türde sancılar çekebiliyorlar. Ben bu konuda bazı önerilerde bulunmak istiyorum sizlere. Kariyer hedeflerinize adım adım nasıl ulaşabilirsiniz? Birinci sırada vereceğim öneri size kişisel envanterinizi çıkarmak olacaktır. Bu şöyle bir geçmiş yaşantınızı bir düşünün. Okul hayatı da olabilir, iş yaşantınız da olabilir. Siz hangi başarılarla, hangi işleri çok iyi yaparak bu noktaya kadar geldiniz? Yani bazı işlerde mutlaka diğerlerine göre daha iyi olmalısınız. Bunu bir gözden geçirmenizi rica ediyorum. Bu çalışmayı yaparken mutlaka bir defter kalemle çalışmanın önemini bir kez daha belirtmek istiyorum. Çünkü bu çok kritik. Kişisel envanterinizi çıkarırken bunu baktıktan sonra geçmiş hayatınıza bir objektifle, okul ya da iş hayatı fark etmez. Düşünün, kendi teknik bilgi becerilerinizi, mesleki bilgi becerilerinizi artı güçlü kişilik özelliklerinizi ve var olan yetkinliklerinizi de düşünmenizi öneriyorum. Bu sadece çünkü teknik bir iş değil, aynı zamanda kişiliğinizden getirdiğiniz önemli özellikler de var. Bunları gene bir kağıda not almanızı özellikle öneriyorum. Bu işe kişisel envanterini çıkararak başlamak mühim. Çünkü bir kişi güçlü yanlarını bilirse, nerelerde daha çok başarı kazanabileceğini bilirse e, onu kimse tutamaz. Onun için bunu bilmek lazım. Bunu da en iyi yazılı şekilde yapabilirsiniz. Bu birincisi. Bir öz değerlendirme, bir kişisel envanter meselesi. İkincisi ise bir, bir yere ilgi duyuyorsunuz, bir alana ilgi duyuyorsunuz ya da bir kuruma ilgi duyuyorsunuz. Biraz araştırmak lazım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu o şirketi takip ederek sosyal medyada, LinkedIn kurumsal LinkedIn hesabında, varsa Facebook vesaire gibi sosyal medya kanallarında o ilgilendiğiniz kurumu ve işi biraz mercek altına almak lazım ve biraz araştırma yapmak lazım. Bunun en iyi alternatifinin, en iyi veri tabanının LinkedIn olduğunu düşünüyorum. Çünkü LinkedIn'in, bu ilgilendiğiniz kurum eğer LinkedIn'de varsa o kurumun sayfasını takibe alarak, o neler paylaştıklarını yakından inceleyerek, aynı zamanda o kurumsal sayfayı takip eden, e, o kurumda çalışan kişilerle de bağlantı kurarak ve hatta ilerleyen aşamalarda network'ünüzü biraz daha mesaj yoluyla da nezaketle, lisanı münasip şekilde ilerleterek o kuruma ve sektöre e, ilginizi bir adım öteye daha taşıyabilirsiniz. Burada bir önemli öneri daha bulun, öneride bulunmak istiyorum size. Daha önce hatta kendileri beni davet etmişlerdi ve onların ofisine gitmiştim ve aynı zamanda bir canlı yayın da yapmıştık. E, anlatsın nokta com. Bu anlatsın nokta com platformunu çok değerli buluyorum. Çünkü bu platforma girin. anlatsın nokta com. E, sosyal medyadan da onları takip edin. Çünkü ilgilendiğiniz sektör, ilgilendiğiniz pozisyon, ne iş yapıyor, ne yapıyor, nelerle uğraşıyor, bunların hepsini sitelerinden inceleyip, örnek veriyorum işte e, ne söyleyeyim, dijital pazarlama uzmanı. Tıkladığınız zaman dijital pazarlama uzmanı ne yapar? Hangi kurumlarda kimler neler çalışıyorlar, ne yapıyorlar? Bunların hepsini görebilirsiniz. Şirket bazlı da e, şu anda ağzımdan bir herhangi bir şirket ismi çıkarmak istemiyorum ama büyük şirketlerden biriyle ilgileniyorsunuz mesela. Birçok şirket var orada. Bizzat o şirkette çalışanlar o şirketi anlatıyorlar. Yaptıkları işi anlatıyorlar. Mesela ben bir X kurumda insan kaynakları müdürüyüm e, ve hem kurum olarak anlatsın nokta com'dayım hem de insan kaynakları ne iş yapıyor bunu anlatıyorum. Onun için bu çok değerli bir platform, öneriyorum sizlere. Tekrar edelim şöyle bir kariyer hedeflerimize adım adım ulaşmak için neler yapıyoruz? Bu videoda bunu anlatıyorum size. Birincisi ne dedik? Öz değerlendirme, bir kişisel envanter çıkarma. Bunu yazılı yapıyoruz. Kendimize şöyle dışarıdan bir röntgen çekiyoruz. Bir e, objektif uzatıyoruz ve bakıyoruz ki bizim elimizde neler var, hangi havuzumuz var, hangi kıymetli bilgiler, veriler ve özelliklerle doluyuz. Bir ilk önce onu anlıyoruz, cebimize koyuyoruz. İkincisi, ilgilendiğimiz sektör, ilgilendiğimiz pozisyon neresiyse onları araştırıyoruz. Derinlemesine araştırıyoruz, bilgi sahibi oluyoruz. Artık bu devirde iki bin yirmi yılında ve sonrasında, yani ben bilgiye ulaşamıyorum, bilmiyorum, öğrenemiyorum demek gerçekten ayıp. Hakikaten ayıp. Ee, bu önerdiğim platformu da lütfen dikkate alın. Ee, hem adı kariyerinize yeni başlayacak olabilirsiniz ya da senior olabilirsiniz, junior olabilirsiniz. Ee, kariyerinizi başka bir alana doğru kaydırmak isteyebilirsiniz. Bu platform çok verimli olacaktır. Ee, aynı zamanda kariyer nokta net gibi platformların da e, bölümler ne iş yapar, ne kadar kazanıyorlar gibi e, bir takım bilgilerle e, dolu bir bölümü var. Ona da bakabilirsiniz. Orayı da araştırabilirsiniz. Kariyer hedeflerinize ulaşmakta ise üçüncü ipucum üç P'nizi keşfedin. üç P nedir? Birincisi passion, yani tutku. İkincisi purpose, yani amaç.
Üçüncüsü ise principle, yani ilkeler. Bir kişinin bu üç P'sini doğru ve sağlıklı bir şekilde saptadığında mutlaka başarıya ulaşacağını düşünüyorum. Anlatayım. Mesela purpose, amacımız. Bizim hayattaki amacımız, işimizdeki amacımız nedir? Çünkü biz ne kadar şahane olursak olalım, eğer yaptığımız işi sevmiyorsak öyle şahaneliğimizin hiçbir anlamı yok. Bu nedenle öncelikle e, ulaşmak istediğim amaç, hangi işi yaparak nereye varmak istiyorum gibi hedeflerimizi somut hale yazılı bir şekilde dökebilmek lazım. Yazılı çalışmanın altını bir kez daha çiziyorum. E, ikincisi passion, mesela tutku. Benim neye tutkum var? Yani ben bir işi, e, hangi işi severek yapıyorum? Hangi işi yaparken zamanın benim için önemi olmuyor? Hangi iş böyle su gibi akıyor ellerimden? Yani doğal olarak yetenekli olduğum alanlar neler? E, bunu keşfetmek lazım. Ve üçüncüsü de principle, yani ilkeler. Her kişinin bir takım etik ve ahlaki değerleri olmalıdır. Hem meslek hayatında hem iş hayatında. İş ve meslek hayatı da birbirinden aslında çok farklı değildir. Bunu kitabımda da aktarmıştım. Çünkü bir insanın kişiliğiyle iş yapış tarzı bir arada aslında. Yani bir kişinin kişiliği neyse, yani titizse, e, işini hızlı bitiriyorsa, dikkatliyse bu hayatının her alanında böyledir. Böyle düşünmek lazım. Ya da bir kişi işinde dağınıksa e, ya da her zaman böyle itelemeyle iş yapıyorsa ya da böyle demotive, her zaman demotive ise ve pesimistse bu hayatının genelinde de böyledir. Böyle bakmak lazım. Ee, onun için bir insanı başarıya götürecek bazı sağlam ilkelerinin olması lazım. Yani neler sizin için olmazsa olmaz, bunu tespit etmek lazım. Çünkü eğer değerlerimizle uyuşmayan bir yere girersek çalışmak için ya da hani zorundayız, para kazanmamız lazım, çalışıyoruz ama mutlu olamayız. Onun için bu üç P'yi bilip doğru saptayıp hayatımıza da doğru entegre etmemiz lazım. Tekrar ediyorum, purpose, yani amacımız nedir? Kariyer amacımız da dahil aslında genel çatı olarak amacımız nedir bizim iş hayatında? İkincisi e, passion, tutku, yani neleri böyle çok su gibi akarak yapıyoruz. Yeteneklerimiz neler? Neye böyle müthiş bir e, zevk duyuyoruz? Hani yaparken zamanın, kişilerin, hiçbir şeyin önemi olmuyor. Bunu bulmak lazım. Ve üçüncüsü de principle. E, yani benim etik değerlerimle, benim ahlaki değerlerim, benim mesleki olarak olmazsa olmaz değerlerim nelerdir? İşte bunları da bildikten sonra e, kariyerinizde hedeflerinize ulaşmakta önemli yol arkadaşları edinmiş olursunuz. Tamamı olmaz ama size büyük bir yarar sağlar kariyer hedeflerinizi belirlemek için. Aynı zamanda kariyer hedeflerini bir kişi kendisi belirleyebileceği gibi, kendisi yazıp kendi üstünde kendisi çalışabileceği gibi, eğer böyle bir çıkmazda hissediyorsa kendini, yeni bir kariyere adım atmak olabilir, kariyerini değiştirmek olabilir, kariyerinde farklı alanlara doğru kaymak olabilir. E, profesyonel bir danışmandan da e, destek almaktan asla imtina etmemeli ya da gocunmamalı. Bir kariyer danışmanıyla da çalışmayı tercih edebilirsiniz bu süreçte. Hedeflerinizi keşfetmek ya da kariyerinizde sizin için neyin doğru olduğunu stratejik olarak Daha iyi algılayabilmek ve yol haritasını çizebilmek için. Bu da size oldukça fayda sağlayacaktır. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu video hoşunuza gittiyse ekranda paylaşacağım diğer videolar da hoşunuza gidecektir. E, beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil ruhunuzda olduğunu unutmayın. Ve başarılı bir kariyer yolunun sizin elinizde olduğunu da unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.